Değerli basketbol severler, Asist Analiz ekranlarından yeniden merhabalar. Turkish Airlines Euroleague'de yirmi dokuzuncu haftayı geride bıraktık ve play-off döneminde kritik bir dönemde temsilcilerimiz çok güzel galibiyetler aldılar. Fenerbahçe Beko e, Asvel'i evinde yendi. Bayern Münih de Anadolu Efes'le birlikte deplasmanda Bayern Münih'i yendi Anadolu Efes. Gerçekten de dediğim gibi play-off döneminde çok kritik galibiyetler oldu. Önce istersen Fenerbahçe Beko ile başlayalım ve nasılsın?
Teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Öncelikle bugün tabii Çanakkale Zaferimizin e, yıl dönümü.
Kesinlikle.
Onu da e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, Ulu Önderimiz olmak üzere tüm şehitleri e, minnetle bir kez daha analım.
Evet.
Böyle e, giriş yapayım.
Evet. Saygıyla minnetle anıyoruz.
Şöyle, takımlarımız gerçekten geçen hafta iyi geçirdi ki önemli bir haftaydı. Yani özellikle Fenerbahçe'nin ilk ikideyim ben demesi için önemli bir haftaydı. Belki oyun anlamında Fenerbahçe Beko son haftaların biraz daha altında bir oyun sergiledi ama önemli olan şuydu. Maçı izlerken hiçbir saniyesinde o maçın biz acaba biz bu maçı kaybeder miyiz korkusuna kapılmadık. Yani Löwen iyi başladı. Boyalı alanı iyi kullandı. De Colo iyi oynadı. Onların eski Fenerbahçe Bekolu oyuncuların, Fenerbahçeli oyuncuların hücum performansına belki çok çare bulamadık. Ama oyun öyle bir elimizde ki, yani Fenerbahçe Beko'da en güzel şeylerden bir tanesi bu. Şimdi doksan küsür sayı atıyorsunuz. Skor çok güzel dağılmış. En fazla atan on beş sayı atıyor. Yani herkes böyle bir şekilde işin içine giriyor. Guduric iyi oynadığı zaman zaten iş bambaşka bir boyuta dönüyor. En çok merak ettiğimiz Baldwin döndüğünde ne olacaktı? Şimdi Baldwin döndüğünde çok iyi döndü.
Evet.
Yani hem sakatlıktan çok iyi döndü hem de
Tempoya alıştı kesinlikle Baldwin de bence.
e, tempoya alıştı. Bir de takım onu kabul etti. Yani e, bir düzen oturmuştu. Fenerbahçe'nin Naci Reis önderliğinde gerçekten çok iyi bir basketbol oynuyorduk. Ama Naci Reis'in maç sonunda çok yorgun kaldığına da defalarca şahit olmuştuk. Şimdi Baldwin gelince ki çok da dediğim gibi iyi bir şekilde geldi. Fenerbahçe Beko çok daha maçın sonuna dirençli girebilen, enerjisi yüksek girebilen bir takıma döndü. Sadece Baldwin'e değil, Fenerbahçe'nin biz üç ay önce, iki ay önce konuştuğumuzda şunu söylüyorduk. Yani ön alanda yaratıcı oyuncuya ihtiyacımız var. Hani bir tane kendi skorunu yapacak, e, takımı kritik anlarda sırtlayabilecek. Baldwin iyileşti geldi. Biz bir tane yaratıcı oyuncu derken bir de McCollum geldi. Şimdi o da gelince aynı pozisyonda iki tane oyuncumuz oldu.
McCollum, evet McCollum. Kritik faktörlerden kesinlikle.
Ve elimiz çok güçlendi. Şimdi Bir maça bakıyorsunuz Fenerbahçe Beko'da işte Sertaç Şanlı çıkıyor, dışarıdan üçlüklerini atıyor, rakip savunmayı açıyor ve Fenerbahçe Beko çok kolay hücum ediyor. Bir maça bakıyorsunuz müthiş bir agresiflik, ön alanda baskı, Fenerbahçe savunma performansıyla kazanıyor. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar çok silahının olması çok önemli bir avantaj. Bunu da bir kez daha yaşadık.
Evet.
Bu galibiyetle birlikte ilk iki artık tamam gibi.
<laughs> Evet.
Ki biz ilk dörtte ilk dörtte kalma umudumuz, yani ilk dörtte kalalım, saha avantajını çeyrek finalde alalım.
yirmi galibiyeti oldu Fenerbahçe Beko'nun.
Biz bunu istiyorduk. Ki bu artık tamam gibi. Hatta kalan maçların da Fenerbahçe Beko beş maçın beşini de kazanabilir. Yani o zaman bambaşka bir görüntü de olabilir.
Evet, kalan beş maçımız var. Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'da şu anda işler çok rayında. Maşallah diyelim. Ben bu yolun sonunun Final Four olacağına çok inanıyorum.
Söylemiştin de aynen. Şimdi Asvel iyi dirense de gerçekten Sertaç, McCollum, Naci ve Baldwin'le formda bir Fenerbahçe Beko izliyoruz ve Bango da bence o beklenen uzun performansını yavaş yavaş göstermeye başladı. Biliyorsun e, sezonun başından beri bir uzunluğu arıyordu Fenerbahçe Beko. Bence onu da hissediyoruz artık.
Ya takım iyi olunca zaten hani o taşı eksik bir parça yerine oturmak daha kolay oluyor.
Evet. Böyle yapboz parçası gibi kesinlikle. E, zaman zaman böyle deplasmanda sorunlar yaşamasına rağmen bu dediğin gibi senin de derin rotasyonuyla çok güzel maçlar seyrediyor bize Fenerbahçe Beko. Ben de artık yolun sonunun Final Four'a adım adım yaklaştığını düşünüyorum. Gerçekten tempo, disiplin burada çok önemli faktörler ve koç bence inanılmaz işler başardı sezonun başından beri.
Kesinlikle Saras'ın şimdi Saras da değişti. Yani şimdi ilk geldiğinde geçen sene hatırlarsan Fenerbahçe Beko böyle koşan tempolu bir takımdı.
Evet.
Kadro ona müsaitti ve Saras da kendi basketbolundan biraz ödün verip, o kontrolcülükten biraz ödün verip takımın oynayacağı oyunu seçmişti ve bunda başarılı oldu. Şimdi bu sene de belli bölümlerde evet belki yine o kontrol, sürekli rotasyon çok eleştirdiğimiz zamanlar da oldu. Özellikle işte iyi oynayan oyuncunun belli dakikalardan sonra kenara gelişi zaman zaman sıkıntılar da yarattı. Ama o da kendisini buna göre biraz değiştiriyor.
Evet.
Yani elindeki oyunculara bakıyor. Şimdi McCollum'u, Baldwin'i, Guduric'i, Biberovic'i, Naci Reis'i olan bir takım sürekli kontrol edilmez.
Nigel'ı. Evet.
Belli bölümlerde o takımı birazcık akması lazım o takımın. Şimdi Saras Jasikevicius da bu sezon özellikle ikinci bölümde muhteşem iş yapıyor.
Çok, evet.
Yani şu anda Fenerbahçe Beko'nun o pas trafiğini görmek. Yani hücumda öyle bir pas trafiği var ki saha yerleşimi çok iyi yerleşiyor hücumda Fenerbahçe Beko. Bir şekilde bu da işimizi çok kolaylaştırıyor. Sen işte Bango'yu dedin, evet kesinlikle yani bu maçta beşte dört hücumla isabetli hücum etti. E, takımın o atletizm kısmındaki eksiğini giderebileceğini gösterdi. Hepsi iyi ama daha da dikkat çekici bir şey var mesela. Naci Leis ilk yarıda sahada hiç yoktu neredeyse. Ona ihtiyacımız yoktu. Ama ikinci yarıda belli bölümlerde o da işin içine girdi ve hop Fenerbahçe Beko arayı açtı, kazandı.
Evet.
Yani böyle olduğu zaman dediğim gibi <laughs> önümüzde çok engel olacağını sanmıyorum.
Kesinlikle.
Ama belli bölümlerde de işte rakibin bazı oyuncularını savunmakta çok zorlanmamız, Biberovic'in hücumda ne kadar iyiyse savunmada hala eksiklerinin devam ediyor olması ki o girdikten sonra Roberson'un üst üste yediğimiz sayılar var.
Sarın.
Hani oraları da birazcık giderebilirsek Final Four'la yetinmeyiz.
Saras bence o takım kimyasını çok güzel oturtturdu. Fenerbahçe Beko'da sezonun başından beri olumsuz bir şey konuşulacaksa o da ara sıra deplasmanda yaşadığı problemler olabilir ve bazen hücumda o yaşadığı e, sıkıntı, talihsizlik. Şu an bence sakatlık olmazsa ki nazar değmesin gerçekten Final Four için e, çok önemli adımlar atmaya devam ediyor Fenerbahçe Beko. Bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes. E, Playoff'u zorluyor, play-in'i zorluyor ve çok önemli bir galibiyet aldı kendisi açısından. Bayern Münih'i, Bayern Münih'in evinde doksan iki doksan yedi mağlup etti. Bence bir moral galibiyeti oldu. Çok da güzel oldu. Nasıl değerlendiriyorsun karşılaşmayı?
Ya Efes için olmazsa olmazlardan bir tanesiydi bu maç.
Evet.
Çünkü Bayern Münih'te e, o üst grup takımlardan bir tanesi ve Anadolu Efes'in mutlaka kazanması gereken iki tane maç vardı. Bir tanesi Bayern Münih, bir tanesi Partizan bu hafta oynayacağı. Şimdi o kadar kritik bir dönem ki Anadolu Efes için. Burada oyuncuların form durumunun yükseliş trendine geçmiş olması umut verici. Özellikle maçın başında Beaubois'nın ilk yarıda müthiş bir performans.
Çok iyiydi.
Yani ilk çeyrekte altıda beş üçlükle oynadı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi, evet.
Olağanüstü bir görüntü. Maçın sonunda Larkin'in sazı eline alması çok çok kesinlikle yani çok iyiydi.
Larkin. Prime Larkin dönemi dedim ben izlerken. Evet.
Ama bazı soru işaretleri de yok değildi. Şimdi Anadolu Efes müthiş başlamış. Beaubois ile işte dediğim gibi ilk çeyrekte de altıda beş isabet bulmuş dışarıdan. Farkı işte açmış. Soyunma odasına on dört sayı önde gitmiş. Bu soyunma odasından dönüşte on bir sıfırlık Bayern serisiyle dönmek. Bayern'in aynı periyot içinde on dört sayıyı kapatıp altı sayı öne geçmesi çok büyük bir sıkıntı. Yani Efes her zaman Beaubois'dan bu yüzdeleri bulamayabilir. Her zaman Larkin maçın sonunda bu kadar ağırlığını koyamayabilir.
Larkin'den bu e, tempoyu bulamayabilir.
Yani birazcık o skoru yakaladığın avantajı elde tutmayı da bilmesi lazım Efes'in.
Evet.
Şimdi on dört sayı öndeyken geri düşmemiz benim için çok büyük bir tedirginlikti.
Tedirginlik.
Bunu mutlaka daha toparlamamız lazım. Bunu baştan söyleyelim. Özellikle maçın sonunda verilen reboundlar. Yani bir bölümde Bayern Münih öyle bir noktada ki beş tane hücum reboundını bir pozisyonda aldı. beşini de üçlükle değerlendirmeye çalıştı. beşini de kaçırdı. Şimdi Bayern Münih yerine başka bir takım olsa biz orada cezayı maalesef ağır ödeyebilirdik.
Keserlerdi.
Yani dolayısıyla Efes'in hücumda evet muhteşem iş ama herkes Bayern Münih gibi savunma yapmaz. Dolayısıyla Bayern Münih'i kesinlikle Bayern Münih'i siz atarak yenebilirsiniz.
Savunması hala zayıf diyorsun.
Ama bazı maçları Efes'in savunmayla da kazanması gerekiyor. Partizan deplasmanı mesela çok daha dirençli olması gerekiyor. Ee, hücum kısmında Efes'te hiçbir sıkıntı yok. Yani bir gün zaten boyalı alanı hep söylüyoruz. Efes boyalı alanı şu anda Avrupa'nın en iyilerinden bir tanesi.
İşte Ercan'ı, Oturus'u, işte e, Poirier'si böyle bir boyalı alan rotasyonuna formda Larkin, formda Beaubois, Dozier gibi isimleri eklediğin zaman zaten Efes bir şekilde hücumu halleder. Ama savunma kısmı bence çok dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Evet, zaten bu savunma sıkıntısı o istikrarsız form grafiğine en önemli etken oldu sezonun başından da beri.
Kesinlikle, ama şu da bir şans. Efes bu kadar maç kaybetmişken kalan maçların beş maçın beşini kazanırsa ya dördünü kazanırsa doğrudan playoff yapabilir.
beş maç. Direkt doğrudan playoff yapabilir. Evet.
Yani çok acayip bir puan durumu var şu anda.
<laughs> Ama işte fikstür biraz da zor. Hani deplasmanlar var, Partizan var.
Valla Partizan deplasmanı kazanırsa Efes bu hafta ben beşte beş yapabileceğini düşünüyorum.
Bence çok moral olur.
Yani bu haftaki maç bence sezonun en önemli maçı.
Kalan beş maçta en az iki veya üçü kazanması lazım dediğin gibi diyorsun.
Yok yani ben beş maçta dört diyorum ki çeyrek final şansımız olsun.
Benim dediğim gibi olursa play-in oluyor.
Play-in olma ihtimali, ya play-in oluyor derken de şöyle, o kadar çok takım var ki aynı puanda.
Play-in'den play-off'a.
Belki beşli altılı averajlar.
Doğru.
Ha, Efes'in avantajı şöyle, oradaki takımlara karşı ikili averaj üstünlükleri var. Yani birçok takıma karşı.
Averaj üstünlüğünden gidebilir.
Şimdi Partizan'a karşı da bunu kullanabilir. İnşallah bu maça kazanırsa. Milano'ya karşı üstün. İşte Bayern'e karşı.
Yakın rakiplerini söyleyeceğim ben de.
Yani aynen o takımlara karşı ikili averajda avantajlı olduğu için çoklu averajlarda da bir şekilde Efes avantajlı olabilir diye düşünüyorum.
Evet, yakın rakiplerinde Maccabi var, Baskonya ve Virtus Bologna var. Bu takımlarla hemen hemen aynı galibiyet serisine sahip.
E, Maccabi ile de haftayı oynayacağız.
Evet.
Sonuçta ben evet Maccabi de şu anda belki formda ama Efes'in yenemeyeceği bir takım değil.
Bence de yani bunların yenilgisini de bekleyebilir Efes. Bakacağız, gerçekten çok önemli bir beş maç bizleri bekliyor oluyor. Playoff'larda da zaten maç tecrübesine sahip Anadolu Efes. Bence herhangi bir takım, Olympiakos, Panathinaikos hiç önemli değil. Playoff'ta Anadolu Efes'in ismini gördüğünde bir gerilme yaşar. E sonuçta kaç şampiyonluğu evet yaşatır.
Evet, kadro olarak bunu yaşatır.
E, kaç şampiyonluğu olmuş bir takım Anadolu Efes Euroleague açısından diyelim. Bir de e, şunları söylemek istiyorum. Olympiakos doğrudan playoff'a gitti Yunan derbisinde kazanarak. Eğer o maçı kazanmasaydı acaba Fenerbahçe Beko zirvede oluyor muydu şu an?
Hani şu anda lider çok da önemli değil.
Önemli değil diyeceksin değil mi?
Yani gerçekten bizim için, çünkü birinci olan şu takım şu ana kadar Euroleague'de şampiyon olamadı.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani e, bir şekilde <laughs> sen nazara bağladın ama ya şöyle biz saha avantajını alalım.
Doğru. Zaten nazar değiyor.
Benim derdim o.
Evet.
Yani e, Fenerbahçe Beko bunu başardı gibi gözüküyor. Bu çok çok önemli. Sonra kimin geleceğini bilmiyorsun ki, şu anda Real Madrid de gelebilir.
Hı hı.
Yani öyle takımlar var ki Efes de gelebilir.
Çok.
Yani orası çok karışık.
Hiç belli olmaz.
Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'dan yana çok şeyimiz yok. Yani ilk hedef başarıya ulaştı denebilir.
Ben ne yaptım? Dün biraz oturdum ve playoff'a düşündüğüm takımları e, böyle beynimde canlandırdım. Olympiakos zaten cepte. O kesin olarak playoff'a
Final Four diyorsun.
Playoff ha.
Playoff'u diyorum. Kesin olarak gidiyor zaten. Fenerbahçe Beko'yu da temsilcimiz çok güzel bizi temsil edecek. Panathinaikos zaten form grafiğine de sahip. Monaco'nun Mike James'in de hamlesiyle olacak. Barcelona ve Real Madrid ikilisinden böyle bir hani Barcelona Real Madrid sanki kader maçlarını oynayacak Real Madrid'de. Onları düşünüyorum ve e, tabii Kızıl Yıldız Paris tarafı da göreceğiz o taraflarda şahlanabilir.
Vallahi benim gönlümden geçen tabii iki tane Türk takımı orada olsun. Hem Anadolu Efes olsun hem Fenerbahçe Beko olsun.
Evet.
Gönül ister ki ikisi de Final Four oynasın. Daha önce biz bunu başardık.
Keşke evet. İki Türk temsilcimizle Final Four'a gitsek.
Kupada Türkiye'ye gelirse ne mutlu bize.
Şahane olur. Bakalım göreceğiz, beş maçımız kaldı. Play-in dönemine geçip oradan da e, play-off'ları oynayacak takımlar. yirmi dokuzuncu hafta hızlıca bir bakalım. Seni en çok şaşırtan galibiyet ya da yenilgi hangisi oldu?
Vallahi yine Milano diyeceğim ya.
Milano. Milano'da Kızıl Yıldız'ı mağlup etti Milano. Aynı zamanda Žalgiris Paris'i yendi. Berlin Baskonya'yı yendi. Bu da biraz şaşırtıcı.
Mesela Žalgiris Paris maçı da enteresandı. Orada da Paris'in önde götürdüğü bir maçın Žalgiris tarafından son saniye basketiyle kazanılması da onlar için çok çok önemliydi.
Evet. Paris playoff'u zorlayabilir. Berlin Baskonya'da Berlin kazandı dediğimiz gibi.
Berlin'de tabii bir antrenör değişimi oldu. Antrenör değişiminden sonra hemen bir reaksiyon e, olur ki bu takım hücumda iyi bir takım.
Evet.
O sayede kazandı.
Evet. Maccabi Monaco bence ilginç sonuç.
Çok evet, Maccabi e, son maçları gerçekten iyi oynamaya başladı.
doksan bir seksen sekiz.
Ritmi yükseldi ama bir yerde takılacak.
Evet.
Yani öyle çok da daha ileriyi görebileceğini düşünmüyorum o kadronun.
Bologna, Real Madrid. Real Madrid seksen altmış yedi yendi Bologna'yı. Virtus Bologna.
Real Madrid artık kader maçları. Yani Real Madrid neredeyse playoff dışında kalma riskiyle karşı karşıya.
Evet.
Dolayısıyla Real Madrid her maçı final şu anda.
Yunan derbisini söylediğimiz gibi Olympiakos kazandı. Barcelona Partizan karşılaşması da Barcelona'nın sonucuyla bitmiş oldu. Bunlar da yirmi dokuzuncu haftanın sonuçlarıydı. Tabii bir de geçen haftalarda sıkça konuşulan bir Euroleague konusu oldu. Onu da seninle konuşmak isterim. Rus takımları geri mi dönüyor? <laughs>
Vallahi Rus takımları geri dönerse ligin muhtemelen takım sayısı artacak, statüsü değişecek.
Evet.
Yani şu anda bir kez daha ben de söyleyeyim. Eğer bugün İsrail takımı Maccabi Tel Aviv Euroleague'de ise, İsrail'in diğer temsilcileri Avrupa kupalarında mücadele ediyorsa ki İsrail göz göre göre Filistin'de hani bir soykırım yapıyor. O zaman Rus takımlarının ne günahı var diyorsun. Onlar da bir şekilde oynayabilir diye düşünüyorsun. Biraz Avrupa'nın bu iki yüzlülüğü devam ediyor. Ee, ama Rus takımları gelirse dediğim gibi mutlaka ligin takım sayısı artacaktır ki sadece o da değil. Yani Euroleague'de şu anda birçok senaryo konuşuluyor. Takım sayısının işte artırılması gündemde.
N B A Ligi.
N B A'de bir ortaklık olabilir mi? FIBA, Euroleague, N B A arasında. İşte N B A gibi bir salary cap uygulaması konuşuluyor. Yani Euroleague'in gelecek sezonu çok şeye gebe gibi gözüküyor.
Muallak.
Bakalım.
Euroleague olur ama değil mi? Sorun yok orada.
Yani Euroleague olur ama hangi yapıyla olur onu göreceğiz.
<laughs> Evet. Bu arada İ N G Türkiye Kupası Kadınlar Finali de oynanacak bu hafta sonu Edirne'de. Orada favorin kim?
Ya orada yine tabii ki favori Fenerbahçe ve Çukurova Basket gözüküyor ki iki takım eğer çeyrek finalde geçerlerse yarım, yarı finalde Cuma günü karşı karşıya gelecek. O maçın kazananı da kupaya daha yakın ama Beşiktaş'ın Galatasaray'ın da çok büyük e, potansiyelinin olduğunu tekrar söyleyelim ki ligde bu ekiplere karşı da özellikle Çukurova Basket'e karşı da iki takım kazandı.
Avantajları, potansiyelleri var. Edirne'deki basketbol severleri de bekliyor olacak final. O zaman Euroleague'in yeni haftasına, otuzuncu haftaya geçelim mi? Geçelim. Şimdi bir e, çifte maç haftasından önceki haftadayız. O nedenle burada alacağımız galibiyetler de çok önemli. Alacakları takımların. Paris ve Olimpia Milano ile başlayalım.
Ben burada Paris diyorum. Yani Paris'in iç sahada ki Paris biraz böyle iniş çıkışlı bir tür çiziyor son dönemde.
Paris. Evet.
İç sahada kazanacağını düşünüyorum.
Ben de tempolu, yüksek skorlu.
Ama tempolu bir maçta izleriz diye düşünüyorum.
Ben de buraya playoff'un altına Paris yazdıysam bu maçı bence de <laughs> Paris alabilir.
<laughs>
Olympiakos Kızıl Yıldız.
Olympiakos iç sahada kazanacaktır diye düşünüyorum. Bir de Kızıl Yıldız'da Petrushev'in durumu belli değil sakatlık nedeniyle.
Hı hı.
Olympiakos hata yapmaz.
Bence de form grafiğinde güzel tutuyor zaten. Monaco ve Fenerbahçe Beko. Temsilcimiz Monaco'da.
Valla çok çok önemli bir maç.
Zor maç.
Yani bizim belki kalan maçlarımız içindeki en zor olanı. Monaco'da geçen hafta kaybetmiş olmanın ekstra motivasyonuyla belki sahaya çıkacak. Ama Fenerbahçe Beko'nun geri adım atacağını hiç düşünmüyorum. Hücumda çok iyi durumdayız. Monaco'nun da sonuçta kadrosunda ekleme oldu. O eklemeyle birlikte onların da düzeninde bazı oynamalar oldu. Dolayısıyla ben Fenerbahçe Beko'nun sürekli maçın içine kalacağını, kazanabileceğini ama yine tempolu, yüksek skorlu bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ben de yüksek skorlu olacağını düşünüyorum. Perşembe günü Türkiye saatiyle yirmi birde oynanacak karşılaşma. Maccabi ve Virtus Bologna. Bu da zor.
Maccabi ritmini buldu. Virtus Bologna savunma kısmında sıkıntıları olan bir takım. Ben Maccabi diyorum.
Evet. Maccabi değil mi? Bence de geliyorlar onlar da. Bir yerde dediğin gibi duracaklar ama bence de bu maçı Maccabi daha önde. Baskonya ve Bayern Münih.
Valla yine tempolu, yüksek skorlu bir karşılaşma izleriz. Yani Baskonya olunca işin içine tabii kestirmek çok güç. Yani ne yapacaklarını ama tempolu bir maç beklentim var.
Evet, yüksek skor tempo. Real Madrid Asvel.
Real Madrid hata yapmaz.
Real Madrid.
Yani gerçekten çünkü onlar için artık kader maçları.
Kaderini yazıyor. Evet. Panathinaikos Berlin, Alba Berlin.
Rahat bir Panathinaikos galibiyeti.
Barcelona Žalgiris Kaunas.
Burada ben Barcelona diyorum.
Güzel.
Hücumda ritmini bulmuş bir Barcelona var. Evet, Žalgiris de önemli maçları kazanan takımlardan bir tanesi ama iç sahada Barcelona diyorum.
<laughs> Tam bu yüzden işte playoff'un altında hani Barcelona mı Real Madrid mi öyle maçlar var ki son haftalarda.
E, Partizan ve Anadolu Efes temsilcimiz deplasmanda Belgrad'a gidiyor.
Tahmini gerçekten çok güçlü bir maç. Çünkü Partizan için de kader maçı. Yani Efes tarafını konuşuyoruz ama Partizan'ın da mutlaka ama mutlaka kazanması gereken bir maç.
Evet.
Bu nedenle ben bu maçta da taraf bahsinden kaçıp yine yüksek skor diyorum.
Cuma günü Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte oynanacak. Bence kesinlikle artık Anadolu Efes'in bu maçı alması lazım ve senin de dediğin gibi bu maçı alırsa gerçekten diğer maçlara direkt playoff gözüyle de bakacaktır diye düşünüyorum Anadolu Efes. Takımlarımız form grafiklerini yüksek tutmaya. <laughs>
Misafirimiz geldi.
Hoş geldin.
Misafirimiz geldi yayına.
Bizim evet bugün Luna bizlerle birlikte. Luna'ya Final Four tahmini soralım. <laughs> Çok tatlı ya. Maşallah gerçekten. O zaman bir eklemek istediklerim var mı?
Luna ile kapatalım o zaman.
Evet, Luna ile kapatalım.
Teşekkür ediyorum. Takımlarınıza bol şans dileyelim.
O zaman görüşmek dileğiyle. E, siz kapatın efendim Luna ile birlikte.
Luna haftaya, Luna'yı arkadaşlar yine çok istiyor ama bakalım belki yine haftaya da Luna'yla yayına devam ederiz.
Değil mi? Umarız. Ben bayılıyorum şu an Luna'ya. Görüşmek üzere. Sağlıkla basketbolla kalın.